Mine
Şerefsiz ne bağırıyorsun şerefsiz? Kimsin sen he? De. Çağır çağır. Dur ha! Ah, oy oy!
Özür dilerim. Özür dile.
Dur dur.
Özür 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 dilerim. Bırak.
Abla kolum uzun mal.
Benim de dilim uzun. Televizyonu kır bir de Mahmut. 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 Al hindi kalabalığa girip ne demiş?
Ağzına.
Hindi kalabalığa girip ne demiş?
Babam zararlı çıkıyor.
Hindi kalabalığa girip ne demiş?
Ne demiş?
Aa. Tamam, tamam kardeşim.
Ona.
Oğlum Smackdown Smack.
Ya ne yapıyorsun Anıl ya? Bak bak.
Allah akıl fikir.
Anıl sen iyi misin?
Yemin ederim evde bir yobazla yaşıyoruz. Nerede yaşıyorsun oğlum sen? Lan <laughs> şu çocuğun orada saklanması.
Ay, oğlum gördün mü yakalandın ya.
Gel bir daha vur gel. Yiyorsa gel.
Aa, bunu çekiyor. Yedi abi. Abi.
Oğlum herkes babasının oğlu lan.